Ya sanki kendi masanız çok temiz a**ayım ya şu anda gerçekten. Sanki kendi masaları böyle şey tertemiz. Aman g***lerim ya. Ya bırak, temizliyorlar bir de. Ha, at gönder hadi. Hadi. Aç Discord, Tuğba aç Discord'da bir kanal. Aç bir kanal. Atın oraya anlık ama bak hiç temizlemeden. Hiçbir şey yapman. Direkt anlık fotoğraf atacaksın. Hadi. Hadi göreyim konuşanları. Hadi. Hadi a**ayım. Bir açmış mı kanal? Açmış, Discord'da kanalı var. Hah. Bak Estragon. Temiz diyor bir de bak. Bak. Temiz diyor bir de. Kaykay üstüne koymuş bilgisayarı bak. Adam kaykay üstünde bilgisayar kullanıyor hacı. Şu kadar hoş geldin babacığım. Bak. Hani temiz mi? Hani? Bir de panoramik mi çekmiş? Ne yapmış o monitör? Ne olmuş öyle? <laughs> Taşıması kolay işte. Doğru mu? Çok mantıklı. O ayakta gördüm. 36 numara mı? 36 numara mı? Kaykay üstünde bilgisayar neymiş lan harbiden? Kamera nerede? Aa oha, PK635 var orada. PK635 var orada. PK635. Onu nereden buldun amına koyayım? A4 tek. Modeli bile hatırlıyorum bak. Ligax'in temizmiş. Hadi lan. Mousepad'in üstüne niye su var? Kasanın üstüne bak, toz içinde. Neresi temiz bunun? He? Neresi temiz? Toparlamış masayı bu arada. Bu masa böyle değil de. Yalan. Bak kasanın üstüne bak bak. Toz pislik içinde. Bana laf atıyor abi de. Zebalyan. Bak yemek artığı var. Yemek bak. Yemek artığı var orada. Tütün mütün düşmüş yerlere. Bir de bana bağırıyorsunuz. Daha geçen hafta temizledim. <laughs> Bak dökmüş her tarafta tütünleri. O kadar olsun. Ya aynı şey o kadar da oluyor işte yani. Onu diyorum. Aynı şey yani. Aynı şey değil mi? Bunu eldivenle siliyor herhalde bu da. Kim bu? Tubik. Bu da eldivenle falan, eldivenleri giyip siliyor galiba. Adam vatan savunuyor. <laughs> Oğlum Estragon orada pipin mi var senin? Hayır yok. Oğlum küçük resimde gerçekten pipisi var gibi görünmüyor mu? Bak şuraya bak. Bacaklar sanki oradan sallamış böyle çekiyor. Selfie atmış gibi. Bak burada ben beyaz beyaz görüyorum ama bak pislikleri bak. Şurada ufak ufak beyaz pislikleri görüyorum bak. Modemin üstünde var. Pis yani bu da. Kötü bu da. Bunlar ne be? Ha şeyler. Ivır zıvır. Bak pislik içinde masalar abi. Herkesin masası böyle yani. Bu kim? Papir. Bir dakika lan bir şey atladım dur. Estragon. Tiramisu. Bak gene pislik içinde bir tane. Bir de ağlıyor bana bu. Onu çekmek için mikroskop lazım. <laughs> Okey. Sonra ne var? Vehement var orada. He tamam. Özür dilerim abi. Sen bana pis diyebilirsin. Vehement sen bana pissin diyebilirsin hacı. Kabul ettim şu anda. Şu beyazlık olmasaydı tam olarak kabul ederdim de. Hani. Şurada bak. Şurada küçük bir toz parçası var bak. Bir tane kalmış bak. Şunu da, onu da alsan oradan ya. Şunu da alsana şuradan. Ne olursun ya. Evet ama ne zaman çekildi acaba fotoğraf? O da var. Yayını dinlemiyor. Güncel fotoğraf değil. Güncel fotoğraf. Kamera, monitörde benim olmam lazım. Monitörde benim olmam lazım. Bunu kabul etmiyorum. Bu bence özel çekilmiş fotoğraf. Papirde ben var mı? Ben varım bak. Bak gene bak her tarafta pislikler var. Bak çekirdek kabukları falan var burada. Hasan üstüne bak. <laughs> Bu ne? <laughs> Bu Sixo korku oyunlarındaki dekallar gibi el şey işareti direkt. <laughs> <laughs> Bu kim? Türker. Ben var mıyım? Ben varım hacı. Bak dağınık, pis, öğrenci, 80 yıllık masa. Aga bunu nasıl kullanıyorsunuz böyle ama? Ben üzüldüm şu anda gene ya. O küflenmiş mi? Bu şekilde nasıl kullanabiliyorsun? Tuvalet kağıdı geldi bu arada. Nasıl kullanabiliyorsunuz bunu hacı? Bu şekilde. Çok zor olmuyor mu? İşte beyaz niye kullanıyorsun? Gözünü seveyim. Canını yediğin niye beyaz Twitch? Alışıyorsun. Aga alışılmaz buna ya. Yani şu şekilde oynamak, kullanmak çok zor be. Bana uzak. No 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 no. Bu neymiş? Zico. Öf. Abi ben varım harbiden lan güncel. Temizmiş lan. Özür dilerim reis. Roblox Studio ha. Baba özür dilerim gerçekten. Şu kabloyu bir toparla yalnız ama bak. Masa çok güzelmiş. Bu masayı nereden buldun? Cidden bu masayı nereden buldun hacı? Benim aradığım masa bu. Levigesiz. Yalnız bunu net annesi temizliyor. Söyleyeyim. Kendi temizlemiyor bunu. Peçete orada. Tamam güzel. O nasıl kasa lan göt kadar? Küçük, çok küçük geldi o kasa. Alçak geldi o kasa bana. Marangoz yaptı. Çok para istiyor oğlum. 4000 lira istedi sadece işçiliğine. Sadece işçiliğinde 4000 lira istedi. Bir de bu masa çok şeysiz geldi bana ya. Çok böyle dayanıksız geldi. Ama nispeten temiz gene. Güzel. Kim bu? Lutz. Utku gene. Üzüldüm vallahi ama temiz bir şey en azından biraz. Bunlar ne be? Bu ne? Bunlar ne? Lastik. Ne lastiği onlar? Saç listi lastiği mi? Saç için mi? O ringe benzettim ben de ama. Oğlum bu ne? <laughs> Kaçak kat çıkmış amına koyayım. Bu kim? Rainbow. Temiz gene amına koyayım. Diyeceğim de bak burada gördüm, bir tane gördüm orada. Ne güzel masaları var. Güzel değil bu arada. Sadece azıcık temiz. Bir de yani aga adamın ya koyacak bir şey yok ki. Klavyesi var, kulaklığı var, mouse'u var. Bu kadar. Böyle tabii ki düzenli durur. Tabii ki düzenli durur böyle. Durmaz mı? Bana bak. Hani VR gözlüğünden tabletine, şeyine, mikrofonuna, meşine kadar her bir sik var burada. Niye yapayım? Babamın oğlu. Sigara içiyorsun değil mi lan? Babamın oğlu diyeceğim de. Oğlum nasıl kasalar kullanıyorsunuz siz böyle lan? Ha laptopu. Bu ne bu? İçinde fanlar falan var. Ne bu? Üstte peçete var. Ek GPU. Ha harici ekran kartı. Ha. Oha kullanan ilk kez görüyorum bunlardan. İlk kez kullanan birini görüyorum bunlardan. İyiymiş. İşe yarıyor mu bari? Ha ek ekran kartı ya. Sadece ekran kartı. Discord'da ayrıca. Discord'da o da var. Tertemiz masası ne güzel ya. Almanca mı öğreniyorsun lan? Şifre mi o? Şifre mi o? <laughs> Bir şeyin şifresi miydi? <laughs> Değiştir onu. <laughs> Değiştir onu hacı. <laughs> Çabuk değiştir. Çabuk değiştir. <laughs> Reis çabuk değiştir şifreyi. Çabuk çabuk çabuk. Aman diyeyim. Bu kim? Ayıkanaro. He, bunu aldım amına koyayım. Düşündüm şöyle oturduğumu düşündüm de. Aga taşaklarım sıkıştı çok fena. Ay imkanı yok oturamam. Bu bacaklar oraya Anam bir de çarptı. Kaval kemiklerime çarptı şu anda. Şifrecici. <laughs> Temiz en azından temiz yani ne diyeyim güzel. Batuhan. O nasıl masa? Oha. Ha Ranza 6 falan mı bu? Şey mi üstünde yatak falan mı var bunun? Kim bu? Batuhan. Ranza mı? Ranza değil mi bu? Ha iyiymiş lan. Öyle kullanmayın. Cobweb. Tertemiz. Tertemiz. LOL neymiş la? Ama gel. Bu ne? Ayaklarımı uzatıyorum buraya. Şu fanlar bir sikinize yarıyor mu Allah aşkına ya? Yarıyor mu cidden? Allah Allah.
Allah Allah.
Hoş temiz en azından. İddialıyım. Oha! What? Görkem. Temiz hali bir de. Makas niye var orada? O kablolar ne kablosu o kadar? Delikler ne burada? O mouse ne? Çok çok fazla sorun var. Bunu almıyor musun acaba burada? Bunu almıyor musun burada?
Ha, yanlardan da kapalı masa bu arada. Bir tarafta şey kasa, bir tarafta şey oral damla ha. Oral damla David. Vitamin değil mi o? Bunu almıyorsun. <laughs> Small. Ana bu masadan bende vardı yıllar önce. Mousepad. Bunu TPT oynayacağım. Öf. Ya şu kalın odun masa çok güzel bu arada. Mousepad'e gerek yok. Neden? Oğlum fışır fışır gitmiyor mu o zaman be? Fıs. Gerçi mouse da şey zaten benim televizyon mouse'um da. Gerçi adam coder amına koyayım. Oyun oynamaz ki bu adam ya. Et ete değmeli diyorsun. <laughs> Biraz pis gibi ama burada yemek arttığı falan kalmış orada da. Olduğu kadar. Kasaya mı oturuyorsun? İsmail. Kasaya mı oturuyorsun? Fındık tozu. <laughs> Ha? İsmail. Kasaya mı oturuyorsun cidden? Bu çöp kutusunu bugüne kadar kaç kere devirdin? Bu leke mi kalp mi o? Kalpmiş. Kaç kere devirdin bunu? J4 ne be? En azından temiz. Aynı klavye aynı priz. <laughs> Oğlum çok küçük masa var oğlum. Çıldırmıyorsunuz mu siz böyle ya? Kasaya yanına otursana boğazına ne bileyim oğlum ya. Bak o kasa ne arıyor orada başka? Hava alsın diye mi? Infinity şey burada evet. Yani o, acırım o bilgisayara yani. Kapının ucunda oturulur mu la? Harbiden kapının kenarı direkt. Oğlum ya sen asılırken direkt kapıyı açsalar? Ya kapı aralandığı anda sen karşılara çıkmayacaksın mı? Sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Pozisyon değiştir. İsmail. Şey değiştir. <laughs> Elinde suç. <laughs> Elinde suç aletiyle falan yakalarsan. Aa çok çok fena. Kulakları çok iyi <laughs> duyuyordur benim de. Oğlum sessiz nasıl oluyor ki acaba? Hani ne bileyim. Sessiz zevkli olmaz ki. <laughs> Kulak ben çizsi şey. <laughs> Aha kriptocu geldi. Gentleman Jack'le. Ne tertemiz aman okuyayım. Herkes tertemiz temizmiş lan bu arada. Herkesin odaları temiz lan. Bir ben mi pislik içindeyim ya? Bilgisayarım yok. Alacak paramız yok. Aga be. Anla ki be. Bir tek ben pisim galiba. Bence temizleniyor bu arada. Atmadan önce temizleniyor biraz. Temizler gerçek oyuncu değil bu arada gerçekten. Senin masanı <laughs> unutmadım. Aga tertemiz valla. Minim güzel yani. Rekten. Aga. HyperX mi? HyperX. Tertemiz. Temizleniyor bundan yine. Ben de inanmıyorum abi. Normal kullanılan bilgisayar dağınık olur biraz ya. Fotoğraf çekmeden önce pıtı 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 toplayıp ondan sonra çekiyorsunuz yani. Ayıp. Ayıp yani. Doğal halini istiyoruz ya. Bu adamın e-devleti gibi sanki. Bilmiyorum hacı. Bilmiyorum. <laughs> Ben yerimden bir şey gelmez. Yerimden bile kalkmadım. Ya bırak şimdi ya. Tuvalet kağıtları nerede? Evet. Nerede? <laughs> Evet. <laughs> Oğlum. Of ya. Mercimek mi? Tarhanaya benziyor daha çok o be. Afiyet olsun babacığım. Odanda niye sis var? Sis mi attılar? Mercimek miymiş? <laughs> Afiyet olsun babacığım. Tertemiz masa ama bak yine küçücük ama tertemiz. Burada ne var? Bir şey var orada. Süpürgeymiş. Süpürge mi? Süpürge. Çöp kutusu abi tam tekmelenecek yerde. Ne yapsın çocuk ama? Ekmek <laughs> verecek. Afiyet olsun babacığım. Bodomya. Çok hoş göründü gözüme nedense. Köşe L olduğu için he. Çöp ayak koymak için değil mi? <laughs> Bataryası aynen. Hani dağınık ama temiz gene en azından. Gerçi bir dakika şey. Bir dakika balkon kapısı mı harbiden? Şunu çok merak ettim. Şunu çok merak ettim. Burada ne vardı camda? Bodomya. Ne vardı burada hacı? Kendi yansıma mı vardı? Yoksa şey mi, sokağa falan görüp bulmasınlar yerimi diye. Sen çıkmışsın <laughs> tamam. Güzel. Zomboid'deki evim. <laughs> Bunu 66 sıfırdan mı çektin bunu? Aziz. <laughs> 66 sıfırdan falan mı çektin? Nasıl yapabildin bunu ya? Bunu nasıl yapabildin? Çok merak ediyorum hacı. Telefon ne? Aselis. Android kullananlar, Android kullananlar demedim oğlum. Bunu nasıl başarabildi? Sene 2001 şu anda. 2005 falan yani şu anda. <laughs> Sensiz olamaz olamaz çaldı değil mi? Şarkısı geldi. Tripkolik geldi abi. MP4 izle. <laughs> 2006'da var mıydı lan öyle telefon? Wow. Ders çalışıyor çocuk ya. Kalemleri, defterleri falan var yani. Tamam. Yapacak bir şey yok. <laughs> Poel. Annem tipe bak. Şapkası nerede bunun? Beypazarı. Bu arkadaş göbekli bir arkadaş hacı. Göbeklisin değil mi lan? Şimdi Poel. Var mı göbek aga? Sporcu musun? Oğlum niye o zaman iki tane senin için Beypazarı var orada? Şapkayı da alamadım. <laughs> Evet gene tertemiz masa abi. Ben çok göt olmaya devam ediyorum şu anda. Omegle kamerası var bir tane. Kim? Çizart. O ışık ne? Monitörmüş amına koyayım, şey sandım, ışık sandım. Ulan monitörmüş. Şey sandım dedim, ne yapıyorsun? Makyaj videosu falan mı çekiyorsun diyecektim ya. <laughs> Pencere falan olur. Gene temiz masa. Kablolar eyvallah Allah'lık ama gene masa temiz amına koyayım. Evet gene tertemiz. Göt olmaya devam ediyorum. Yalçın. Ay amına koyayım gene tertemiz ya. Oğlum şu kabloları çek buradan lan. Ne güzel tertemiz güzel yapmış. Bu kabloları çek itele buradan bir şey yap bunlara. Masa yalnız şey lan yurt masası gibi amına koyayım. Metalden şey falan var burada. Duvara monte gibi duruyor. Taşaklı masa. Temiz. Gecko. Tertemiz gene. Yo temiz değil lan, bak burada toz gördüm. Yakaladım. Bırak. Masa mermere benziyor ama. Standart. Temiz görünüyor en azından. Dağınık biraz ama. Bu kim? Sekboy. O monitör dik ve yarısı görünmüyor mu şu anda? Yok monitör buraya kadar mı geliyor? Anlayamadım. Kare mi o monitör? Kare monitör mü o? <laughs> İyiymiş. Çakmak koleksiyonu var orada. Çok anlamsız bir koleksiyon. Bunu ben de yapıyordum zamanında. Ve bu masa bildiğin 2005'ten falan kalma. Hani bu masa cidden 2005'ten falan kalma. Türk ifşa mı? Yok lan kedi o be. Bu masa gerçekten 2000 falan kokuyor abi bu masa. Daha da eski olabilir, doğru diyorsun. Bu ne? Anam tipe bak. O ne yapıyor orada? Klavye olmuş o. Yatırmış kucağına. <laughs> Ne güzel yatmış oraya lan fındık. <laughs> İdeal baba şey figürü değil mi? <laughs> Çocuğun üzerinden tık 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 yesin. Erken başlatmış oğlum ya Zıkay. <laughs> Kedi gibi yatmış oraya harbiden ya. Kıyamam. Allah arada bulmuşsun babacım ya. Ozan. Ozunk. Abi kardeş. Oğlum çok yan yanasınız lan. Zor olmuyor mu böyle? Kablolara bak. Masalar çok küçük. Ay. Harbiden çok zorlar ha. Çok dağınık, çok yakınlar abi. Dağınıklığını geçtim ama masalar çok küçük. Sike sike dağınık da. Çok yakınlar lan. Kablolar harbiden şelale olmuş burada aşağı bu arada. Biraderle yıllarca böyle dedik ilk kardeşin var ama. Allah Allah. Ben çıldırırım oğlum burada cidden. Dar olmasından çıldırırım yani.
Bir de kardeşinle adamın bir tane ayının bir tanesi göt kötüyüm devamlı. Olmaz o iş. Ve o kasa orada yanıyor aga, bu can çekişiyor bu kasa. O kasayı çıkaran oradan bir şey yapın aga. Bir şey yapın o kasayı oradan, o ağlıyor orada o zavallım. Soldaki abi sağdaki kardeş. E yani hani o belli zaten. <laughs> Karalam. Ama bu açık bak. Soldaki abi değil mi? <laughs> Bas kardeşim. Bas. Tertemiz. Adam basıyor bu arada. Bas. O kasa yakında roketler kendine yakındır. Yakındır abi, bu sıcaklarda yakındır yani. Tertemiz aga ya, ne güzel, kıskandım şu anda gerçekten ya. Aha ayaklar yastık bak benim. Aynısı bende var. Aynısı bende var. Bak. Aynısı kaynımda var. Bak. Şurada bak. Ha çok karanlık dur. Aynısı bende var. Bak. Hatta bir ona şey sardım bir de. Eski tişörtümü sardım. <laughs> Onu yapın bu arada bak, o yastık işi çok iyi. Ayak kem. <laughs> Bakayım Çağdaş. Ya temizlemiş bu göt. Ben buna inanmam. Sikseler inanmam. Bayağı temizlemiş, toparlamış aga bu. Zaten Tuğba şey yaptı. İfşa aldı Çağdaş'ı. Hemen yapıyorsun. Yapın abi bu arada. Çok mükemmel bir şey o ya. Aga net. Photoshop bile olabilir bu arada. Evet. Photoshop bile olabilir ya. Temizlemiş abi. Tertemiz. Yalan. Peçeteyi saklamış. Ortalığı toplamış. Yalan aga. Yalan. Net yalan. Aga masa çürümüş lan. Bu kadar büyük bir çöpe ihtiyacın var mı gerçekten? Masanın sağ tarafı parlıyor. Evet abi silmiş diyor. Tuğba zaten söyledi onu. Silmiş. iPhone, aksesuarlar falan filan. Ya öğrenci olmasına rağmen temiz olması beni rahatsız etti şu anda. O çöpe ben sığarım bu arada. Net hani doğru. TV koymuş adam, yazmış onu ya. Televizyonu kullanmıyorduk, monitör yaptım ben demiş yani. Mousepad'in olduğu yeri sen monte ettin. Ha şu şeyi kendisi takmış. <laughs> Manyak. Yalçın Kuntay. Ha babacım budur işte ya, bak köpeği var. Bir akşamdan kalma makarna var orada. Bu zaten olması gereken bu. Bak ne güzel. Niye iki tane var abi laptop? MacBook Air var orada bir tane. Anlıyorum abi. Bir de HP EliteBook var. Baba ne iş yapıyorsun? Yazılımcısın pardon, bakamadım oraya. İyiymiş. Svelfer ha şöyle. Anasını sikmişsin oğlum. Aferin koçuma. Bak börek almış, börek poşeti duruyor burada. İnternet kafe masası değil mi bu yalnız? Lansor vakası. <laughs> Lansor neydi lan? İnternet kafede böyle duramazsın aga, buna izin vermezler. Kendi evi. Ama şey mide ilacı ha. Ha doğru. İnternet kafeden sökme masa galiba. Anasını sikmişler masanın, bizim çocuk da kapmış. Oğlum iyi güzel de bu kadar çok dondurma yiyip ondan sonra niye bunları atmıyorsun çöpe ya? Bu kim? Nasty Panda. Ha bunu görmüştük, bu komple çekmiş. G29 şeyi var, vitesi var. Öf. Eva Plus. Şşş, bu adamda para var yalnız ha. Orwell'ler var orada. Simülasyoncu arkadaş. Güzel. Temiz. GTA map'i. Okey. Şu ışık beni çok rahatsız etti ama. Asi ve mavi. <laughs> Bunu ilk kez gördüm. Koltukta bilgisayar ne arıyor lan? Niye koltukta bu bilgisayar? Duvar erimiş. <laughs> Mousepad intihar ediyor. <laughs> Bak ya şaşaklı arkadaşmış abi. Olduğu gibi çekmiş herif yani direkt. Pizza var orada. Bu camsil mi içiyorsunuz lan?
Cam silme.
Samimi ortam tabii canım. <laughs> Yani bardak <laughs> mousepad tutan tek şey bardak bu arada gerçekten. Baba kralsın yani, ne diyeyim. Tufan yapma Tufan. Amına koyayım ya. Ulan bak bir de şey koymuş oraya, bileklik koymuş şeylerden. Tufan. Bak gene aynı ışık bak, aynı lamba. Tatlı. Tertemiz aga. <laughs> Çok mu kaşınıyorsun lan? Zıkır batır. <laughs> Zıkır batır çok mu kaşınıyorsun oğlum sen? Sırt kaşıyıcı.